Peki ben şeyi de çok merak ediyorum. Yani bu sezgisel şimdi ne mutlu ediyorsa onu ye vesaire diye konuştuk. Hani böyle sözelde çok güzel. Peki bu sezgisel beslenme diyet kalitesini nasıl etkiliyor?
Şimdi şöyle, tabii ki de son yapılan çalışmalarda her türlü geri dönüşü alıyoruz.
Hı hı.
Bu arada sezgisel yemede yapılan çalışmalar bazısı, yani çoğunluğu netleştirilemiyor.
Hı hı.
Net bir sonuca varılamamış çalışma çok fazla.
Hı hı.
Ama olumlu çalışmalar da var benim gözlemlediğim. Mesela bir 1960'lardan beri çok popüler olan bir program, bir topluluk gibi bir şey var. Her boyutta sağlık adı altında.
Hı hı.
İşte kişinin her boyutta sağlıklı olabileceğini, her boyutta kişinin kendiyle barışık olması gerektiğini savunan bir platform İngiltere'de çıkmış.
Hı hı. Hı hı.
Bu platformda ağırlık kontrolü için ve sağlıklı olmak için sezgisel yemeği birazcık daha kişiye tavsiye ediyor.
Hı hı.
Kendi platformun içinde bulunan kişilere bunu yönlendiriyorlar. Sezgisel beslenmelerini yönlendiriyorlar.
Hı hı.
Ve bazı çalışmalar, bazı konferanslar da yapıyorlar. Yaptıkları bir çalışmada da kadınlar üzerinde bir çalışma yapıyorlar. Ve sezgisel beslenenlerle diyet kalitesini karşılaştırıyorlar. Ve gözlemlenebilir bir şekilde, gözle görülebilir bir şekilde diyet kalitelerinin arttığı söyleniyor. Ama bunu doğrudan kaynaklara net sayılı bir şekilde geçirememişler. Gözlem olarak bunu aktarmışlar.
Hı
Bir başka çalışmada da üniversite öğrencileri üzerine yapıyorlar ve diyet kompozisyonlarının sezgisel beslenen öğrencilerde arttığı söyleniyor. Şimdi diyet kalitesi dediğimiz şey de bizim zaten birazcık daha işte beslenme çeşitliliğinin çok olması, birazcık daha düzenli beslenmek, dengeli beslenmek gibi bahsettiğimiz için beslenme çeşitliliğinin yükselmesi diyet kalitesini de doğrudan etkiliyor olarak da düşünebiliriz yani.
hı. Hı hı. Hı.
Buna olumlu bir sonuç doğurduğunu söyleyebiliriz. Ama tabii ki de diyet kalitesini %100 etkiler gibi net bir şey yok şu an literatürde, net bir bilgi yok.
Çalışma yok. Hı hı. Neyse belki tahminim yani sezgisel beslenmeyle alakalı çok çalışma oluyor. Belki hani bu konuda da tam netice verecek bir çalışma ileriki zamanlarda yayınlanabilir.
Hı hı.